Arkadaşlar ben böyle bir jilet görmedim. Merhaba arkadaşlar. Yeni spordan geldim. Şimdi bugün bir tıraş olacağız. Bildiğiniz gibi geçen videoda bıyıklarımı kesmiştim. Şimdi birazcık uzadılar. Tekrardan bıyık bırakacağım. Bir hata yaptık. Bıyıkları kestik. Bir gaza geldik ama merak etmeyin, yirmi sekiz günde hesapladım. Yani o haline ulaşıyor arkadaşlar. Bıyıklar tekrardan gelecek. Yine devamlı buraları temizlemeye devam edeceğim. Bıyığı bırakacağım. Şöyle bir body check yapalım. Bu arada arkadaşlar bu sporun size sırrını vereyim. En büyük en büyük püf noktası it's all about consistency. Yani sadece devamlılık önemli arkadaşlar. Yani siz beş ay gidip beş ay yapıp üç ay bırakırsanız sonra tekrar başlarsanız başla bırak başla bırak olmaz. Böyle devamlı bir şekilde e, güzel bir vücut istiyorsanız devamlı bir şekilde sporda aktif olmayı sürdürmelisiniz. Haftada en az dört gün arkadaşlar. Ben öneriyorum. Şimdi hemen tıraşa geçelim. Evet, bugün çok keskin bir jilet olan Willis marka jileti kullanacağım. Willis. Bu biliyorsunuz Pearl L elli beş jilet almıştım. Onun yanında çıktı. Bunlar Hindistan menşeli ürün. Hindistan'da üretiyorlar. Bir Pearl, bir Hindistan markası. İnci demek. Zaten şeyde de inci logosu var. Makinemizde de inci logosu var. Evet. Bu jilet arkadaşlar benim şu an elimde olanlardan, elimde olanlar içerisinde en keskin jilet. Size şimdi keskinliğini şu şekilde göstereceğim. Arkadaşlar ben böyle bir jilet görmedim. Yani geçen yanlışlıkla elimi dokundurdum, bakın. Direkt açıldı yani. Gördüğüm en keskin jilet olabilir bu. Şimdi bunu bu makineyle değil de benim bildiğiniz önceki eski makinemle kullanacağım. Çünkü bu makine biraz daha korunaklı. Yani öbür makine daha agresif. Agresif makine, agresif bir jilet takıp etkisini merak ediyorum. Çünkü bu makine biraz daha korunaklı yani. Ee, tam çok yakın tıraş yapmıyor ama öbür makinem daha yakın tıraş yaptığı için ben onu deneyeceğim. Bakın nasıl da kesiyor yani. Çok dikkatli olması.
Oh my god. Bunu deneyeceğiz arkadaşlar. İnanılmaz bir makine. Şakaya gelmeyen bir makine. Çok dikkatli olmalıyız. Şimdi e, yüzümü tıraşa hazırladıktan sonra köpüğümü hazırlayacağım ve tıraşa geçeceğiz arkadaşlar. Köpüğümüz hazır gibi. Şimdi yüzümüze badem yağlı temizleyici ve nemlendirici sürüp daha kolay, daha kaygan bir tıraş için. Evet. Şimdiki tıraşımıza başlayabiliriz. Köpüğümüz oldu. Çok, çok yakın oluyor arkadaşlar.
Evet, ilk perdemiz bitti. Güzel bir jilet, güzel akıyor. Evet arkadaşlar, tıraşımız.
Evet arkadaşlar, tıraşımız bitti. Gerçekten çok keskinliği güzel bir jilet. Ee, agresif makineyle kullandığımda bakın hafif küçük sivilce başlarında kesikler oldu. Küçük kanamalar. Ee, büyütülecek bir şey değil ama yine de e, agresif jileti, keskin jileti orta agresif bir makinede kullanmak daha iyi olacaktır. O yüzden bir dahakine böyle yapacağım. Bu jiletin karakterini anlama, anlamak için biraz agresif bir makineyle olayım dedim. Yani bu şekilde. Ee, şimdi şey yapacağım. Şap taşlarıyla kanamaları durduracağım. Kibrit çubuğu şeklinde. Bir tane alıyoruz. Bunu ıslatıp arkadaşlar kanayan yerlere sürdüğümüzde kanamalar kesiliyor. Bu tuz gibi bir şey arkadaşlar. Ee, kesikleri kapatıyor. Çok güzel bir şey. Şap taşı. Bunun büyükleri de var. Tıraş sonraları tahrişleri onarmak için almanızı öneririm arkadaşlar. Şimdi yüzüme bir soğuk su kompres yapayım. Ee, gözenekleri kapatması için bakteriler geçebilir. O yüzden onu yaptıktan sonra da tıraş sonrası aftershave'imizi sürüp tıraşımızı bitiririz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanamaları durdurduk. Ee, yüzümü soğuk suyla e, yatıştırdım güzel. Şimdi Nivea Men Fresh Kick mentollü aftershave tıraş losyonuyla bakalım nasıl ferahlatacak. Gayet güzel, çok da yakmıyor. Başarılı. Çok güzel de kokusu var. Bakın çok keskin. Jilette de olsak çok bize hasar vermedik. Doğru bakımı, doğru hazırlanmayı yaptığınız zaman tıraşlar sizin için işkence olmaktan çıkacaktır arkadaşlar diyorum. Ve videoyu noktalıyorum. Ve yorumlara yazarsanız sevinirim. Hangi saç tarzı ve bıyık tarzı bana yakışıyordu? Bu tarz olmuş mu? Onun hakkında yorumlarınıza, yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.